Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi Yüce Rabbimiz! Komşularımızdan Salih Yaldız ve değerli eşini hac yolculuğuna uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Ya Rabbi, sadece iyi günde değil, her daim birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Çıkacakları yolculuklarında komşularımıza kolaylıklar ihsan eyle. Hayırlısıyla Mekke'ye, Medine'ye ulaşabilmeyi, hayırlı vazifeler yapabilmeyi, vazifelerini tamamlayıp hayırlısıyla sağ salim sevenlerine, eş, dost ve çocuklarına tekrardan dönebilmeyi kendilerine nasip eyle. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac ibadetini yapan ve hac ibadeti kabul olan kimse anasından doğduğu gün gibi günahsızdır buyurmakta. Hac yolculuğuna çıkan bu kardeşlerimizi, daha önce hac ibadeti yapan kardeşlerimizi ve inşallah bundan sonraki günlerde hacca gidecek olan tüm kardeşlerimizin hac ibadetini kabul eyle. Onların tüm günahlarını bu vesileyle affeyle. Onları analarından doğduğu gün gibi tertemiz, günahsız olan kullarından olabilmeyi hepsine nasip eyle. Ya Rabbi, gönlü oralarda olan, oralara gitmek için her türlü fırsatı kollayan kardeşlerimize de gerek hac için gerekse umre için oralara gidebilmeyi, o mübarek topraklara el yüz sürebilmeyi de sen nasip eyle. Yapmış olduğumuz şu duamızı da mübarek yerlerde yapılıp kabul buyrulan duaların zümresine dahil eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Senden senden tam yaparız acaba. Şöyle kayman da süreriz ama. Ben bu tarafa gelmiyorum ya.
Dolduracağız buraya. Bunları kesin. Kesemeyiz. Çektirdin mi? Kazıyacağız bunu, dolduracağız.